Aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Birbirinin katı olan doğal sayıların E B O B'u bu sayılardan büyük olanına eşittir. Hayır, yanlış, küçük olanına eşittir arkadaşlar. Birbirinin katı olan doğal sayıların ekoku bu sayılardan büyük olanına eşittir. Küçük olanına demiş. Bu da yanlış. Birbirinin katı olan doğal sayıların E B O B'u birdir. Yanlış arkadaşlar. Küçük olana eşittir. Ee, birbirinin katı olan doğal sayıların ekoku bu sayılardan büyük olanına eşittir. Evet, D seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Yukarıdaki üçgenlerin içerisinde sayılar iki sayının E B O B ve ekoku hesaplanarak yerleştirilmiştir. Buna göre A artı B değeri kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar e, bu iki sayının E B O B'u beş, bu iki sayının ekoku yüz. Aynı şekilde E B O B'u iki, ekoku yüz kırk dört. O zaman bu iki sayının E B O B ve ekokunu bulmamız gerekiyor. Hemen bölme algoritması yardımıyla bulalım. Her ikisi de ikiye bölünürler. yirmi dörde kırk. Her ikisi de ikiye bölünürler. on ikiye yirmi. Her ikisi de ikiye bölünürler. altıya on. Her ikisi de hala ikiye bölünürler. üçe beş bölünmezler artık. üçe böldüm bir. beşe böldüm bir. Şimdi ortaklar arkadaşlar E B O B'u veriyordu. Yani buradan B değerimiz ikinin dördüncü kuvvetinden on altıya eşit. Peki A değerimiz nedir? Hepsinin çarpımı ekoku veriyordu arkadaşlar. Burası on altı, burası da on beş. on altı ile on beşi çarparsak e, ne gelir arkadaşlar? iki yüz kırk. Yani ekokumuz iki yüz kırk, E B O B'umuz on altı. Bizden A artı B değerlerinin toplamı istenmiş. on altı ile iki yüz kırkı toplarsak iki yüz elli altı gelir. Cevabımız C seçeneğidir. Yukarıdaki ifadeye göre x kaçtır? Eğer birbirinin katı ifadeler varsa, sayılar varsa E B O B'ları küçük olana, ekokları ise büyük olana eşitti. Buradan x diğerinden yirmi x gelecek o zaman eşittir iki yüz on. Yani yirmi bir x eşittir iki yüz on. Her tarafı yirmi bire bölersem x buradan ona eşit gelir. Cevabımız A seçeneğidir. B ve K pozitif tam sayılar olduğuna göre B'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? O zaman arkadaşlar K sayısı hem on ikiyi hem on altıyı tam bölen en küçük sayı olmalı. Dolayısıyla on iki ile on altı ekoklarına bakmalıyız.
ikiye bölünürler. altıya sekiz, ikiye bölünürler üçe dört, ikiye bölünür üçe iki, ikiye bölünür üçe bir, üçe bölünür bir. Çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, kırk sekiz geliyor. O zaman K sayısı kırk sekiz olmalı. K kırk sekiz ise B sayısı ne olur arkadaşlar? kırk sekiz bölü on iki artı K yerine yazıyorum. kırk sekiz bölü on altı. kırk sekiz bölü on ikiden dört, kırk sekiz bölü on altıdan üç. Yani cevabımız buradan yedi. D şıkkı gelir. A ve B doğal sayılarının en büyük ortak böleni üçtür. A çarpı B iki yüz on altı olduğuna göre A artı B aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Şimdi en büyük ortak böleni üç var arkadaşlar. O zaman A'yı üç A, B'yi üç B olarak kabul edelim. üç A çarpı üç B eşit olmalı iki yüz on altıya. Buradan dokuz A B eşittir iki yüz on altı. Her tarafı dokuza bölersek A çarpı B iki yüz on altının içinde dokuz, yirmi birin içinde iki defa, otuz altının içinde dört defa yirmi dört gelir. E bu durumda arkadaşlar A ile B'nin çarpımı yirmi dört ise aralarında asal iki tane sayının çarpımından yirmi dört gelmeli. A dediğimiz sayıyı üç A, B dediğimiz sayıyı da üç B olarak kabul etmiştik. Buradan A'yı üçe sekiz olarak alabiliriz. Aralarında asal gelsin istiyoruz. A'ya üç verirsek bu durumda büyük A değerimiz dokuz. B'ye sekiz verirsek büyük B değerimiz ise yirmi dört olur. Bu durumda toplamları ne gelir arkadaşlar? otuz üç, yani cevabımız B seçeneği gelir. Ekokları altı yüz altmış olan sayılardan biri A olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada arkadaşlar altı yüz altmışı önce kırk dörde bir bölelim. Bakalım kaç defa var. altmış altının içinde kırk dört bir defa var. iki yüz yirminin içinde kırk dört beş defa var. Evet, o zaman e, kesinlikle sayı on beşin katı olmak zorunda arkadaşlar. altmış, altı yüz altmışı, e, kırk dörde böldüğümüzde direkt aralarında asal olan on beş sayısı çıktı karşımıza. Ama illa on beş olmak zorunda değil. E, on beşin iki katı olabilir, on beşin dört katı olabilir veya on beşin on bir katı olabilir veya kırk dört katı olabilir. Yani kırk dördün bölenlerinden biri aynı zamanda A'nın bölenleri olabilir, ortak bölenleri olabilir yani sayıların. Ama mutlaka A sayısı on beşin bir katı olmalı. Şıklara baktığımızda on beşin katı bir tek altmış var. Cevabımız A olmalı.
A ve B sayıları çarpanlarına ayrılmış EBOB'ları isteniyor bizden arkadaşlar. Çarpanlarına ayrılmış ifadelerin EBOB'ları bulunurken burada yapmamız gereken şey ortak tabanlardan kuvveti küçük olanları almalıyız. üçün üçüncü kuvveti beş şeklinde gelmeli yani cevabımız. Buradan ne gelecektir arkadaşlar? C seçeneği. Ekokları ile EBOB'larının çarpımı yüz on ise A artı B aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar sayıların EBOB'ları ile ekoklarının çarpımı sayıların çarpımına eşittir aslında. Yani buradan A çarpı B yüz ona eşit diyebiliriz direkt. A'mız on, B'miz on bir olabilir ihtimallerden birisi. Bu durumda A artı B'nin değeri yirmi bire eşit olabilir. Cevabımız C şıkkı gelir.